Yabancı. Yabancı bir şehirdeyim. Yolları tanımadığım, dilimde yabancı kelimeler, anlamını bilmediğim. Gözlerim etrafı süzer, yabancı yüzlerle dolu. Ben de bir yabancıyım, bu bilinmez diyarın yolcusu. Sokaklar dar, binalar yüksek, gökdelenlere tırmanan, kalabalık içinde kaybolan bir nokta, bir nokta beni anan. Nefes almak zor, yabancılıkla boğuşan bir ruh. Kahramanlar diyarında ben yabancı bir figür. Yabancı bir dilde konuşuyorlar. Anlam veremiyorum. Sözcüklerin arasında kayboluyor, içimde bir yalnızlık duyuyorum. Ama yürüyorum. Adımlarım yabancı, sokaklara karışıyor. Bir yolculuk bu. İçimdeki yabancıyla yüzleşiyorum. Yavaş yavaş aşina oluyorum yabancılaşan her detayla. Kalbimdeki yabancı biraz olsun tanıdıklaşıyor. Yabancı olmak öğrenmektir, büyümektir. Farklılıkları kucaklamak, insanlıkla kaynaşmaktır. Yabancıyım ama yabancılıkla savaşan biri sevgiyle dokunuyorum. Yabancı diyarın sınırlarına. Yeni bir dünya inşa etmektir içimizdeki yabancıyla.
Yabancı bir şehirdeyim. Yolları tanımadığım ama yürüyorum. İzlerimle yeni bir hikaye yazıyorum. Yabancılığımdan güç alıyorum. Yolumda yıldızlarla yürüyorum. Ve yabancı olduğum bu dünyada kendimi yeniden buluyorum. Kendimi yeniden buluyorum. Şiir X Turkay.